Ama adam hala anlamıyorsa, hani seve seve bu kadar ayetten hadisten er kişi olduğumu, hani er meydanında olduğumu, karı gibi karısının koynunda oturanı olduğunu anlatıyorum. Ayetten hadisten delil getiriyorum adamın dişi işi yaptığına, yani kadın işi yaptığına, ayetten hadisten değil, hala anlamadı mı? Seve seve anlamadıysa yapacak çok fazla bir şey kalmıyor yani. Mesela adam bana karı gibi diyor ya, yani yaşına göre eğer yaşı büyükse, hani kızı varsa kızını getirir, yoksa hani bacısını getirir. Yani kendisi de nikah şahidi olur. Nikah caiz değil mi? Yani sizden de birisi şahitlik yapar. İki şahit gerekiyor biliyorsunuz. Kendisi de nikah şahidi. Mehrini veririm. Seve seve anlamadıysa ben konuları anlatırım. Bende usul çok. Yani bak günaha bile düştüm mü?
Hayır.
Adam benim ama izzetim şerefim hakkında çok rahat bir şekilde konuşabildi değil mi? Bunu yapmaya hakkım var mı peki?
Evet. Var abi.
Neye göre söylediniz var? Çünkü İslam'da kısas mı var diyeceksiniz. Allah Zülcelal zaten ayet-i şeriflerinde buyuruyor. Birisi sana tokat attığında senin de ona tokat atma hakkın doğar mı?
Doğru.
Ama Allah Zülcelal zaten illaki böyle değil yani. Kısas gibi olması gerek yok mu? Ceza seyyiyetin seyyiyetün misla, bir kötülüğün karşılığı ona denk bir kötülüktür buyuruyor. Halbuki ben adama denk bir cevap bile vermedim farkındaysanız. Adama yarım saat ayetten hadisinden anlattım durumunu, kendi halini. <clears throat> Bir kötülüğün karşılığı ona denk bir kötülüktür ama men afa ve aslaha, kim durumu affeder ve hani hoş görürse bağışlarsa fecru alallah, onun ecri Allah Zülcelal'e aittir buyuruyor. Bak affetmek, bağışlamak her zaman daha iyidir görüyorsunuz. Bunu saymadım. Yani zaten biz her laf söyleyene gidip de şey yazacak değiliz, hani cevap verecek değiliz. Çoğunu hoş görüyoruz, geçiyoruz. Ama velemen intasere ba'de zulmi, kim de zulme uğratıldıktan sonra adamın yaptığı benim izzetim hakkında ileri geri konuşmak bir zulümdür bu. Hem az bir zulüm de değildir yani. Ama kim de zulme uğratıldıktan sonra intikamını alırsa Allah Zülcelal ne buyuruyor? Unuttum gerisini. Ma aleyhim feulaike ma aleyhim min sebil. Artık onların üzerine bir yol yoktur buyuruyor. Yani o ona laf söyledi, o ona laf söyledi. Artık burada bitti onların işi. Yani ya bu ne demek oluyor? Benim böyle söylemem caiz oluyor, anlatabiliyor muyum? Çünkü adam bana ilk başta geldi. Bak hüküm değişiyor görüyorsunuz. Şimdi adam bana böyle söylüyorsa ben de bana ona öyle hatta onun dengi bir şey bile söyleme hakkım var. Şekil A'da <clears throat> gördüğünüz gibi ama affetmek de hayırdır, daha hayırlıdır. Yani illaki kaşınıyorsa hani bir nikahta keramet var diyorlar ya. Bir keramet gösteririz ama kaşınmayın işte, onu anlatmaya çalışıyorum. Kastım o. Bilmem anlatabiliyor muyum mevzuyu?